Mesela bir ayet daha arz edeyim. وَالَّذ۪ينَ يَتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ اَزْوَاجًا. Kocası ölmüş kadın. Rabbimiz buyuruyor ki sizden birisi ölür de karısı geriye kalırsa, ne demek yani? Kocası ölmüş kadın genç yaşta trafik kazasında veya başka bir sebeple bir kadının, Müslüman bir hanımefendinin, Müslüman bir kadının kocası ölmüşse bu kadın istediği gibi hareket edemez. Yaratıcı olan Allah bir kanun koymuştur. Ne yapacak? Bakın işte Rabbimiz öyle diyor. Ve yezerûne ezvaca, geriye kalmış olan kadınlar kocalarını toprağa gömmüşler. Nikahlı olduğu kadın geri kalmış, hayatta kalmış. Kocası ölmüş, kadın kalmış. Bu kadın ne yapacak? Ya karışmayalım, ne yaparsa yapsın. İşte bu yok. Çağdaş felsefe, kimse kadı, bu kadına karışmasın, kadın ne istese yapsın diyor. Laikler, e ne karışırız bu kadına diyor ya, kadın hürdür, ne yaparsa yapsın, kocası ölmüş, istediği gibi hareket edebilir. Hemen evlensin mesela. Kocası ölen bir kadın üç gün sonra münasip bir erkek çıkmıştır, evlensin. Yahut evlenmeye de lüzum kalmadan gönlü arzu ediyorsa istediği erkeklerle cinsi ilişkide bulunsun. Çağdaş hayat böyle ya. Serbest yani. Hayır. Allah'ın dininde buna müsaade yoktur. Bakın ne diyor Rabbimiz? Kocası ölmüş olan kadınlar yeterabbesne bi enfüsihinne erbaate eşhurin ve aşra. Kocasının ölümünü ölüm tarihinden itibaren dört ay on gün beklesinler. Yeterabbasna, bekleyecekler. Bi enfüsihinne, bizzat bekleyecekler. Erbaate dört, eşhurin ay ve aşra on. Dört ay on gün bekleyecekler. Kocalarının ölümünden dört ay on gün geçinceye kadar evlenmek yasak, yasak, yasak. Haram. Allah sınır koydu, hüküm koydu. Gördün mü? İşte hayır diyorlar ya, Allah karışmasın ya, niye bu kadın dört ay on gün beklesin? Bak zorluyor laikler. Allah karışmasın.
Ya nasıl Allah karışmasın? Bu kadını Allah yaratmadı mı? Ha, yarattı. Allah yarattığı yerde dursun, karışmasın diyor. Karışma. Yarat, otur. Böyle bir oyun oynanıyor. Böyle Allah olur mu ya? Neuzubillah. Dört ay on gün bekleyecek. Dört ay on gün beklemeden evlenen kadın zina etmiştir, fuhuş yapmıştır. Dört ay on gün beklemeden dünyanın en büyük adamı o kadının nikahını kıysa o kadın zaniyedir, zina etmiştir. Nikah saymıyor Cenab-ı Hak. Bekleyeceksin. Emir böyle, hüküm böyle. Kadını kim yaratmışsa onun hakkında hüküm koyma hakkı onundur. Senin değil, Allah'ındır. Sen yaratıcı değilsin ki hüküm koyasın. Allah'ın hakkıdır bu. Yaratma hakkı kimdeyse onunla ilgili hüküm koyma hakkı da onundur. İşte Ebu Cehil bunu kabul etmiyordu. Çağdaşlar bunu kabul etmiyor. Feministler bunu kabul etmiyor. Laikler bunu kabul etmiyor. Demokratlar bunu kabul etmiyor. Yok diyor, biz kendimiz istediğimiz gibi ayarlayalım. Allah niye karışıyor? İşte felaket buradan kaynaklanıyor. Bak, vellezine yeteveffevne minkum ve yezerune ezvaca. Karıları geriye kalmış olanlar. Erkekler ölüyor, kadınlar geri kalıyor. Kocası ölür ölmez bu kadın evlenemez. Allah'ın hükmü var. Ne kadar? yüz otuz gün. Yani dört ay on gün. Niye acaba Cenab-ı Hak ne sebepten böyle bir beklemeye mecbur etmiş karıyı? Allah niçin haşa bu kadının hürriyetini kısıtlamış? Çağdaşlar öyle diyor. Allah kadının hürriyetini kısıtlamış diyor. Allah haşa kadınların özgürlüğünü sınırlamış diyor. Hala bakın Allah aşkına. Kadın özgürlüğü. Hayır. Kadından gaye var, kadının manası var, kadının gayesi var, kadının yaratılış sebebi var. Kadının yaratılış farkı var. Kadındaki bazı organlar erkeklerinkinden farklı. Kadında rahim denen bir organ var mı yok mu? Var organ, rahim organı var. Rahim ne işe yarar? Çocuk yapmaya yarar. Çocuğun dokuz ay on gün yetiştiği yerdir rahim. Bu erkekte yoktur.
Binaenaleyh bir kadın kocası öldükten sonra üç gün beş gün sonra evlenseydi, hikmeti de bu. Evlenseydi kadın, bir zaman sonra o yeni evlendiği erkeğin nikahındayken kısa bir zaman sonra hamile kaldığı ortaya çıksaydı, aa kadın hamileymiş, hamile olduğu meydana çıktı. Demek ki rahminde çocuk var bu kadının. Karnında çocuk var, ortaya çıktı. İşte problem başlıyor burada. Bu kadının rahmindeki, karnındaki çocuk acaba ölen kocasından mı, öldükten üç gün beş gün sonra evlendiği yeni erkekten mi? Vallahi belli olmaz. Ölen kocadan mı hamile kalmıştır, yeni evlendiği erkekten mi hamile kalmıştır? Belli olmak tehlikesi, belli olmamak musibeti karşısında yüz otuz gün bekleyecek kocası öldükten sonra, o yüz otuz gün zarfında hamile olup olmadığı meydana çıkacak zaten. Hamile olmadığı meydana çıkarsa ne ala, temiz temiz evlenebilir. Hamile olduğu meydana çıkarsa çocuğun babası belli olur. Ve o çocuğu doğuruncaya kadar da evlenemez. Bakın bütün bu sınırları koyan insanlar değil Allah'tır. İşte laikler bu sınırları kabul etmiyorlar. Çağdaşlar bu sınırları kabul etmiyorlar. Allah'ın koyduğu bu sınırları kadın özgürlüğüne indirilmiş darbe sayıyorlar. Görüyor musunuz? Mesela ne diyor? Zaruret halinde bir erkek nikahı altına birden fazla kadını alabiliyor. Bir erkek zaruret halinde ama zaruret halinde birden fazla er kadını nikahı altında toplayabilir. Allah buna bir ruhsat vermiş. Hemen oradan soruyor. Öyleyse diyor bir kadın da bir kadın da aynı anda istediği erkeklerle cinsel alakada bulunmalıdır. Bir kadın aynı anda hem Ahmet'le evli olmalıdır, hem Mehmet'le evli olmalıdır, hem Hasan'la hem Hüseyin'le diyor. Kadın da aynı erkekler gibi istediği erkeklerle alakadar olmalıdır. İstediği kadar erkeklerle cinsel alaka içinde olabilmelidir. Allah bir erkeğin nikahında birden fazla kadının toplanmasına müsaade etmiş de niye bir kadını istediği kadar erkekle yatmaya müsaade etmemiş? Demek ki Allah kadın hürriyetine karşıdır diyor. Ve bunları tartışıyorlar.
Ama kaçırdıkları nokta, şaşırdıkları nokta kadının erkek gibi olmadığı. Kadında rahim var. Aynı anda hem Ahmet'in hem de Mehmet'in hem Hasan'ın hem Hüseyin'in dört erkeğin karısı olan bir kadın, dört tane erkeğin karısı, aynı anda dört erkek. O kadın hamile kalınca, rahminde çocuk, cenin teşekkül edince, bu dört tane kocası olan kadının rahmindeki çocuğun babası belli olur mu olmaz mı? Vallahi olmaz. Ahmet'ten mi kaldı, Mehmet'ten mi kaldı, Hasan'dan mı kaldı, Hüseyin'den mi kaldı? Belli olamayacağı için kadının bu yaratılışının farkından dolayıdır ki birden fazla erkekle aynı anda nikahlı olamaz. Sırf neslin, zürriyetin, çocuğun sıhhati için.